Tabiri caizse daş gibi kadın yani. <chuckles> Kendini gündemde tutmayı çok iyi bilir Demet. Ben bir vatandaş olarak bunu reddediyorum. Tacının alınması lazım.
Aa, algı değiştirme oyunları, bayılırım. Bu şov dünyasının klasik numaraları.
Şevval Şahin var. Ben bir de Feyza Aktan'la ilgili sizin fikirlerinizi, Ali abiyle aynı mısınız değil misiniz?
Ha, evet. <chuckles>
Kadına şiddet de sizin o cabbar kavgalarınızı biliyorum.
Evet.
Ona geçeceğim ama Şevval Şahin ve Demet Akalın sosyal medyada böyle birbirlerine girdi.
Evet.
Şevval Şahin ateş püskürdü. Belki siz de mutlaka okumuşsunuzdur.
Evet.
2021 yılının kainat güzeli belli oldu. Geçen sene Amerika'da bu pandemi patladığı için yapılamamıştı. Sonra açıklamalar yapıldı ve bu senenin 2021 yılının kainat güzeli 26 yaşındaki Meksikalı Andrea Meza olmuş. Sonrasında bu kararın arkasından sosyal medyada hem test, anketler ve sorular soruldu. Yani balık eti mi, sıfır beden mi güzel, sizce hangisi diye sorular soruldu. Biliyorsunuz 2018 yılının Türkiye Güzeli Şevval Şahin bir programa katıldı. Orada genel kültürü sorgulandı. 21 yaşında Şevval, Meksikalı güzel de 26 yaşındaymış bu arada. Bu haberler ve anketler üzerine Demet Akalın bir cevap verdi. O dedi ki bir de kahkahalarla emojiler yapmış. Andrea afet, diğerine güzel demeye demiş ve emojinde kahkaha efekt vermiş oraya. Şevval Şahin de bu yorumdan sonra çok sinirlenmiş ve sosyal medyada şöyle bir yazı yazıyor. Yıl olmuş 2021. Siz hala kadın kıyaslıyorsunuz. Andrea çok güzel ve keşke onun birinciliğinin haberini yapsaydınız. Böyle hoş bir haber olmasa, boş bir haber olmasaydı. Sonuçta ikimiz de çok ayrı insanlarız. Ayrı yarışmalarda yer aldık. Balık etli mi, sıfır beden mi güzel? Siz şaka mısınız diyor. Gerçekten 20 yıl geriden geliyorsunuz demiş. Hem basına da hem bu anket yapanlara da sinirlenmiş. Demet Akalın'ı ekleyerek demiş ki umarım bir gün kendinle barışık olursun ve kendini geliştirirsin. Seni izleyen çok genç kız var. Yazık demiş. Çok sinirlenmiş Şevval. Bunun üzerine Demet Akalın bir daha cevap verdi. Ben baktım o sosyal medyada. İstiklal Marşı'nı öğren önce diyor. Türkiye güzeli olarak mecbursun ya diyor. Güzellik göreceli. İstediğin kadar ülke gez. Bu da benim fikrim. Azra Akın gibi dünya güzeli ol. Başımız üstüne ama önce marş diye kadınlar arası aslında birbirini aşağılayan cümleler var, eleştiriler var. Sosyal medyada balık eti mi yoksa işte sıfır beden mi, ama sonrasında böyle bir çatışmaya girmişler. Siz nasıl bir yorum yapacaksınız? Önce size bırakayım. Ama öncesinde de Şevval Şahin'e de çok eleştiriler acımasız oldu. Hani eleştirinin de yapıcı olanı var, acımasız bel altı olanı var. Bunları da yaşadı. Şimdi burada da Demet Akalın'a ateş püskürmüş.
Evet.
Neler söylersiniz?
Şimdi Demet Akalın bu piyasanın kurallarını çok iyi bilen, çok iyi algıyla Kendini gündemde tutan bir insan.
Evet.
Şimdi ben Şevval Şahin'le alakalı biz bunları yorumladık. Bir kere güzellik göreceli bir kavram.
Yaptınız. Evet.
Ama tabii ki bu yeni kainat güzeli tabiri caizse daş gibi kadın yani.
<laughs> Daş gibi.
<laughs> Daş gibi kadın yani, çok güzel maşallah.
Evet.
Şimdi Şevval Şahin'in de kendine göre bir tarzı var. Ama evet o zaman da yabancı bir ülkede yaşıyor olması, Türkiye güzellik yarışması yapılıyorsa bunun bir kriteri olmalı. Az önce devlet mekanizmasını sorguladık ya.
Evet.
Eğer bu Türkiye güzeli ise, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güzeli ise evet kendi İstiklal Marşı'nı bilmesi lazım. Kendi ülkesinin en azından kültüründen haberi olması lazım. Bu onun sorumluluğu. Ben Şevval Şahin'in tacının geri alınmasını bile söylemiş bir insanım. Bana göre güzel bir güzellik yarışmasında güzel olmayı tabii ki hak ediyor. Ama eğer bu Türkiye güzellik yarışmasıysa, Türkiye güzeli ise bunları bilmemeyi doğallaştırıp bunların üzerinden hala ukalalık yaptı çünkü kendince. Ben etik olarak doğru bulmuyorum. Yani ülkesini çok iyi tanımayan, çünkü bizim bildiğimiz güzellik yarışmalarında genel kültür, bazı kriterler, hatta seçilenler uluslararası yardım bilmem şeylerinde hemen bir organize yapılır. Sadece güzel olmak değil, güzelliğin altını bazı meziyetlerle dolduruyorlardı. Şimdi tabii bu da boşalmış. Demet işini yapıyor. Kendini gündemde tutmayı çok iyi bilir Demet. Evet, İstiklal Marşı'nı bilmesi en azından 4 kıtası, sana kimse 10 kıtasını oku demiyor ama
Ama o programda o şekilde sorgulamak sizce doğru muydu? Sizin oradaki yorumunuz ne?
yani şöyle bak, onlar programlara giderken bunların menajerleri var.
Evet.
50 tane kapris yapıyorlar. Siz biliyorsunuz. Her şeyi soruyorlar.
Evet.
Soruları da veriyorlar abi. Yalan konuşmasınlar. Veriyorlar. Geçen Armağan Çağlayan beni çağırdı. Bana çocuklar, ki Armağan Çağlayan'la da ben böyleyim yani. Sıt sıta dip bir insanım. Çok teşekkür ediyorum ama inşallah montaj da güzeldir. Babala TV'de benim aynı şekilde. Ay siz de dün Ali abi kendi bana attı. Muhtemelen gündem bu diye, sorumlu bir insan çünkü sorumlu değil, sorumlu bir insan. Bu yüzden onların da o kaostan beslendiği taraf oldu Şevval Şahin ve menajerlerini.
Evet.
Ayrıca bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşı, aynı şekilde Almanya vatandaşı da kendi İstiklal Marşı'nın okullarda, yani ilkokul seviyesinde, <laughs> ilkokul bir seviyesinde okunan kısmını bilmesi lazım. Toplumda Türkiye güzeli seçilmiş bir insandan bunu bekler. Bunu ezberleyip gitmesini değil, hayatının içinde olmasını bekler. Alman güzeli değil ki siz İstiklal Marşı'nı biliyor musunuz?
Diyebilmez. Ben Almanca okumuştum ortaokulda. Hala zihnimde Deutschland, Deutschland über alles diye başlıyor Almanya'nın milli marşı. Kalmış beynimde. Değil ki kendi ülkemin. O yüzden Şevval Şahin'in güzelliğine ben bir şey diyemem. Bana da göre de yani bana göre güzel, ha göreceli çok zayıf ama seviyor insanlar.
Göreceli tabii. Evet.
O da kendini öyle seviyor. Önemli olan o. Demet Akalın işini en iyi şekilde yapmıştır. Ama Şevval Şahin'in Türkiye güzeli olması, ben bir vatandaş olarak bunu reddediyorum. Tacının alınması lazım. Türkiye güzeli en azından evet İstiklal Marşı'nı bilsin kardeşim. 8 kıtaya okullarda ilkokul seviyesi diyorum bak, ilkokul seviyesi. 10 kıta zaten üniversite, hatta lise seviyesi de şimdi. Yani böyle düşünüyorum. Yani onlar birbirine işte şimdi Şevval rating yaptı, Demet yaptı. Demet çok iyi bilir. Neye saldıracağını çok iyi bilir Demet.
Evet.
Bilir. Güzel de gider. Hep de haber olur. Yani benim bu konudaki düşüncem bu.
Ali Eyüboğlu bakalım magazin noterimiz neler söyleyecek?
Şimdi bu olayla bir şeyi hatırlatayım. Hadise Belçika'ya gitti annesini babasını görmeye.
Evet, yeni bir haber o da. Doğru.
Belçika'ya gitti. Belçika'da bir radyo programına konuk oldu. O radyo programında ona
Eurovision'la ilgili.
Eurovision Belçika adına yarışmak ister misin? O da teklif almadım ama yarışmak isterim şeklinde bir açıklama yaptı. Bu da bugün Türk medyasına yansıdı. Bu yansımanın arkasından Işın Karaca acayip bir gönderme yaptı hadiseye. Şimdi <clears throat> Hadise için Eurovision çok uzak bir şey mi? Değil. Çünkü daha Düm Tek Tek'le Türkiye'yi temsil etmiş, dördüncü olmuş.
Değil. Değil.
Daha sonra Türkiye'nin Eurovision'a bir daha kadın şarkıcı göndermeme, arkasından da tamamen çekilme kararının müsebbibidir yaptığı kaprislerle, kıyafet konusunda TRT ile ters düşmesiyle falan. Onları geçiyorum fakat Işın Karaca şöyle bir şey yazdım. Aa, algı değiştirme oyunları, bayılırım. Şimdi bu bir müzikal tartışma mı?
Evet.
Hayır.
Hadise son günlerde neyle gündemde? Reza Zarrab'la ilişkisi var mı yok mu?
Sevgilisi. Evet.
Ebru Gündeş bu yüzden mi boşanıyor gibi tartışmalarla. Şimdi çok profesyonel bir şekilde şey neyse, Demet Akalın neyse Işın Karaca da sosyal medyada o yani iki kelimeyle gündem yaratıp kendini konuşturmayı, gündem olmayı beceren biri. Geçmişine bak, bunu görürsün böyle söz düellolarıyla zekice de yapılmış. Bel altı vurmuyor yalnız. Zekice yapılmış. Bu şov dünyasının klasik numaraları. İşte balık eti mi, sıfır beden mi?
Gündem oyunları diyorsunuz. Evet.
Yani.
Burada tartışılması gereken şey kadın bedeninin bu tip tartışmalara konu edilmesi. Şimdi o mu güzel, güzel diyebilirsin.
Evet, kadının kadını aslında yaptığı.
Güzellik de göreceli bir kavramdır ama sıfır bedenle balık eti karşıdakini biraz tasnif etmeye geliyor. Yani biraz da kadın bedenini tartışmaya açıyor. Şimdi dünyada bugün yazdım. Amerika'da şu anda en çok tartışılan konu Marilyn Monroe'nun bir 8 metrelik heykelini bir müzenin önüne koyuyorlar. Hani o meşhur filmde var ya bir havalandırmanın üzerinde.
Etekleriyle, evet.
Hı hı.
O heykel. Bu daha önce 2 yıl sergilendi. Orada geçiciydi. Şimdi kalıcı olarak sergilenecek yerden kaldırılması için müzenin önünde müthiş bir kampanya başladı. 50 bin imza gerekiyor. Dün 48 bin falandı toplanan imza. Dedikleri şey bu kadın düşmanlığını tetikleyen insanların, çünkü müzeden çıkınca o fotoğrafta direkt karşısında koca bir Marilyn Monroe poposu
Evet.
karşısına çıkıyor. Yani bu Marilyn Monroe'nun anısına da saygısızlık, tartıştıkları şeyin yine bir kadın bedeni üzerinden. Ya sonuçta bir heykel bu ya, beton ya da alüminyum ya da çelik ama
Ama abicim ya kadınlar da, ama abicim şimdi bak haklısın da, kadınlar da ne kadar meraklı poposunu açmaya.
Algı önemli orada.
Bilmem kaç sene önce Marilyn Monroe bir film sahnesi midir nedir? Şimdi kadınlar abicim herkes poposuna güveniyor. Aklına güvenmiyor. Poposu güzel olan poposunu açıyor. Yani toplumda herkesin poposuyla değerlendiriyor. <laughs> Yani şimdi ne yapacağız?
Tarihe popo geçiyor ama. <chuckles>
Tarihe popo geçiyor, bilgi geçmiyor.
Yani bakıyorum kadınlar öyle bir bak dekolteyi geçtim. Öyle bir teşhirci oldular ki yani teşhirciliği anadan Eda Taşpınar neyin ikonu ya, ne iş yapar merak ediyorum. Kadının tek işi vücudunu çok iyi korumak ve neredeyse anadan üryan pozlar verip Eda Taşpınar, Eda Taşpınar sezonu açtı.
Sezonluk ünlü. Evet.
Böyle cesurca pozlar, Hadiseyle o yüzden girdim ya birbirime. Hadiseden cesurca kıyafet. Ona bu toplumda bir tarafını göstermek derler yani. Cesurca bir poz değil ki soyunmak.
Ama buna cesurluk deniyor. İşte orada var bir çelişki.
Değil işte. Abi genç kızlarda soyunmak cesaret diye hadi canım ver coşkuyu, ver coşkuyu.
Evet. Evet. Gaza getir.
Eda Taşpınar'la ilişkin bir gazetede manşet vardı bir ekte. Boylu boyunca uzanmış şezlonka, şeyde üst kısmını da yere bırakmış. Sadece bikinin altı var. Ama nasıl bronzlaşmış? Şey diyordu, Allah rızası için <laughs> biri çevirsin.
<laughs> Ama bu da Sevda Hanım, bu da ticarete dökülmedi mi? Güneş yağlarını çıkardı, saç bilmem nelerini çıkardı.
Tabii. Tabii.
Yani burada da bir acımasızlık var.
Ya hep
Burada da yine para kazanıp ticarete döktü bunu.
vallahi ben bu kadınları anlamıyorum. Bak sen de açıksın, ben de açığım.
Ve herkes
Sen de denize giriyorsun. Kardeşim eskiden erkekleri biz yerden yere vuruyorduk. Kadınlar cinsel obje olarak kullanılıyor. Yok artık o bir zavallı erkekler. Kadınlar kendilerini zaten cinsel obje olarak öyle bir ortaya atıyorlar ki. Yani erkeğin kimyası da değişti. Ali abi sen de bilirsin. Erkekler karısını kıskanırdı eskiden kızını. Yok abi neredeyse birbirine ya benim hanımın popolarına, kalçalarına bak, benim hanım senin hanımdan. Neredeyse karşıdan böyle şezlongda ya da lokantada karılarını kıyaslayacaklar. Kadının meziyeti bu değil. Tabii ki güzel kadın, estetik kadın. Biz de seviyoruz vücut hatlarımızı. Biz de çıkartıyoruz ortaya. Ama bunun bir ayarı var. Şimdi erkekler de maşallah çoğu yani böyle kaşınıyor.
Ben şuna dikkat ettim Sevda Hanım.
<laughs>
Şimdi biz burada kainat güzeliyle Şevval Şahin'i kıyaslarken daş gibi dediniz ya, erkek gözüyle, şimdi Ali abiyi dinlerken o geldi aklıma. Erkek gözüyle bak kadının bedeni deyip başladı. Çok algı farklı bir şey.
Tabii yanlış.
Biz kadın olarak fark etmiyoruz ama erkek gözüyle Ali abi direkt oradaki eleştirisi kadının bedeniyle malzeme yapılması çok doğru bir yere girdi.
Evet. Doğru. Doğru.
Evet.
Doğru işte ben de aynısını diyorum.
Evet.
Ama tabii şimdi Şevval Şahin de bikinili pozlarını veriyor. Efendim öbürü de veriyor.
Ama model.
Ha model.
Şevval Şahin model yani kadının işi o.
Evet. Mesleği orada.
Evet.
Tamam ama ben ne diyorum? Güzellik göreceli bir kavram. Kimi zayıftan hoşlanır, kimi topludan hoşlanır. Bazı erkeklere de bakıyorum kendisi filinta gibi, karısı 80 kilo. Adam mutlu. Sana ne yani? Bizi ilgilendirmez.
Ama oradaki konu farklı bir konu.
Evet.
Hadisenin konusuna gelince yani evet Ali abi de söyledi, Işın Karaca da öyle. Şimdi Hadise Belçika'yı temsil edebilir. Müzik yarışmasını ben şöyle görüyorum. Nasıl bizim futbolcularımız gidip başka bir ülkenin takımında oynuyor, sonra onun milli takımında oynuyor.
Transfer oluyor. Evet.
Bizim milli takımda da yabancılar vardı.
Doğru. Doğru.
Ben hatta diyordum ya böyle bir şey olur mu? 11 kişi mi oluyor futbolda kadro bilmiyorum.
Neredeyse Türk yoktu bir ara.
Ha, neredeyse Türk yoktu bir.
Milli yok.
11 kişi mi oluyor? Şeyde yok. 12 mi?
Futbolda.
Milli takımda hep Türk olmak zorunda.
Futbolda.
Türk tabii.
Öyle mi? Bak biz bu kadar sazanız işte. <laughs> Bilmiyorum.
<chuckles> Normal.
Yani oradaki sorun şu, yurt dışında yaşayan, büyüyen Almanya'da bilhassa Türkçe bilmeyen futbolcular milli takımda ülkemizi temsil etti.
He.
Mehmet Aurelio Türk vatandaşı olduğu için
Aurelio.
He, anladım.
Türk
Vatandaşlık olursa.
Oradan biz kusurumuza bakmayın.
geçti.
Biz Seher'le ancak ben Galatasaraylıyım.
Yani ben Fenerbahçeliyim, o kadar biliyorum. <chuckles>
Yani
Fatih Terim'i biliyorum. Bir de kaleci Simovic'te kalmışım. O kadar yani.
O kadar.
Ama Galatasaraylıyım.
<chuckles> Siz daha iyisiniz.
Ben Galatasaray. Sor, asla satmam takımımı.
Tabii. Ben de Fenerbahçeli doğdum.
Galatasaraylıyım.
O kadar. <chuckles>
Fenerbahçeli olunmaz, doğulu.
Yani doğdum.
Doğru.
Evet.
Yani Fenerbahçeliler ayrı bir genetik durumu var onların.
Değil mi? Değil mi?
O böyle 10 programlık bir konu.
<chuckles> Gidebilir.
<chuckles>